Ne kadar güzel bir çocukluk geçirdik biz, öyle değil mi? Ne nasipli çocuklardık. Çamurdan tabaklar, çanaklar yapardık. Birbirimize misafirliğe gider gelirdik. O yaptığımız tabakları, çanakları sergilerdik. Acaba kim daha güzel sanat eserleri icra etmiş diye de içten içe böyle hafif bir yarışmaya da girerdik kendi aramızda. Bebeklerimiz vardı. Güzel bebeklerdi bunlar. Ama öyle nerede tonla kıyafetler satın alabilecek bütçeler onlara? Belki de iyi ki de yoktu, öyle değil mi aslında? Azıcık bir kumaş parçası bulduk mu hemen çok güzel kıyafetler tasarlardık. Hepimiz adeta birer moda tasarımcısına dönüşmüştük. Bir ip versinler bize. Ya döndürürdük, ya üçgen yapardık, kare yapardık, ikiler, birler, üçler, hatırlıyor musunuz? Bir sürü manilerimiz vardı. Saklambaç, yakalambaç, ebelemece, kamyonetler vardı sokaklarımızda, mahallelerimizde. Köşe kapmaca oyunları türetmiştik. Kaldırımlar vardı, yerden yüksek oynardık. Bir top verseniz bize, ortada duran, renkli top, yakan top, çeşit çeşit oyun türetebilirdik. Çok nasipli çocuklardık. Peki şimdiki çocuklardan ne duyuyoruz en çok? Sıkıldım anne, çok sıkıldım öğretmenim, hayat çok sıkıcı. Haklılık payları yok değil çünkü ekranın içerisine doğdular. Her yerde ekranla muhataplar, ekrana maruz kalıyorlar, sürekli dopamin salgılıyorlar ve hakikaten de hazları çok fazla besleniyor. Doyum eşikleri çok yükseldi. Peki biz ne yapabiliriz bu çocuklar için? Oyun oynamalıyız onlarla. Kitaplar okumalıyız, masallar anlatmalıyız, materyaller vermeliyiz onlara. Veriyoruz da. Çok ilgili ebeveynleriz. Elhamdülillah şuurluyuz, bilinçliyiz. Ama şunu gözlemliyorum ben. Bebeklerimize, çocuklarımıza verdiğimiz oyuncakların birçoğu yapılandırılmış oyuncaklar. Onlar da olsun tabii ki ara ara ama hepsi yapılandırılmış olmasın. Birazcık zor geliyor bize. Dağınıklık olmasın, etraf batmasın. O yüzden böyle hazır, kurulu, planlı oyunlar, oyuncaklar işimizi görsün istiyoruz. Peki sahiden de görüyor mu? Çocuklarımızın üretim becerilerini ne kadar destekliyor? Bu kadar oyuncağın içinde niye sıkılıyor bu çocuklar? Çok büyük meblağlar vererek aldığımız o figürlerle iki oyun üretiyorlar, üç oyun üretiyorlar, sonra sıkılıyorlar evlatlarımız. Ne yapabiliriz peki?
Bardaklar verelim ellerine. Karton bardaklar, pomponlar, düğmeler, birkaç yapıştırıcı, kahve çubukları, eskimiş pipetler. Artık materyaller verelim çocuklarımıza ve bırakalım hayal güçlerini çalıştırsınlar. Başta diyecekler ki ben bunlarla bir şey yapamam ki. Bunlar da ne? Belki siz de diyeceksiniz. Ay benim de aklıma gelmez bunlardan bir şeyler yapmak Merve Hanım, bana göre değil. Ne kadar denedik. Biz çabuk bahane üretiyoruz. Bahane değil, alternatif üretmemiz lazım. Ben de ilk mutfağa girdiğimde, ayıptır söylemesi evlendikten sonra girmiştim. Bir un helvası yapacağım dedim. Şöyle şanım yürüsün, güzel bir un helvası yapayım. Yaptım da tereyağında yüzen <laughs> topaklanmış un parçacıkları. Beyefendi demişti ki sakın bir daha yapma bence. Yani malzeme israfı oluyor. Pes eder miyim? Tabii ki de pes etmedim. İyi ki de pes etmemişim. Şu an harika bir un helvası yapıcısı ve yiyicisiyim. Yani denememiz lazım arkadaşlar. O materyalleri evimize getirelim. Çünkü yapılan araştırmalar bize şunu gösteriyor. Bebek, çocuk ne kadar farklı dokuya temas ederse beyni o kadar çok gelişiyor. Ne kadar farklı ürünle, materyalle bir araya gelirse hayal gücü de o kadar çok gelişiyor. Problem çözme becerisi de o kadar çok gelişiyor. Ben anne olduktan sonra evlatlarıma oyunlar oynatıyordum, oyunlar tasarlıyordum, hazırlıyordum. Oyun üretecek malzemeler tasarlıyordum. Fakat bu oyunlar normal oyunlardı. Dini içerikleri olan oyunlar tasarlamayı açıkçası çok da düşünmüyordum. Bu işi yapan birisi olmama rağmen akledememişim. Reggio Emilia eğitim modeliyle ilgileniyorum, Montessori felsefesiyle ilgileniyorum ve bir Montessori annesini hesabını takip ediyorum. Kadın çok güzel oyunlar türetiyor bebeğine. Bir gün anlam veremediğim bir oyun yapmıştı. Herhalde öz bakım becerileriyle ilgili diye düşündüm. Çok da üstüne durmadan geçtim. Şöyle bir oyundu. Bir küvet var. Küvetin içerisinde bir bebek var ama bebek sepetin içinde ve kundakta. Mana veremedim. Sonra bir sonraki gün kartondan yelek gibi, gömlek gibi, hırka gibi bir şey yaptı. Üzerine böyle patchwork yöntemiyle bir şeyler yapıştırdılar vesaire. Allah Allah dedim, ne mana? Nasıl bir manası var? Sonra geriye dönüp yazıları okumaya başladım. Prophet, peygamber. Bir önceki Musa peygambermiş. Şimdi üzerine yelek mi gömlek mi robot kostümü mü ne yapıyor acaba dediğimde Hazreti Yusuf peygambermiş. Bakın tekrar ediyorum, yirmi bir aylık bebeğine. Bu hanımefendi Hristiyan bir hanımefendiydi. Hristiyan olan bu Montessori annesi yirmi bir aylık bebeğine peygamberler öğretiyordu. Ben hafız bir din eğitimcisi olarak üç yaşındaki evladıma henüz peygamberlerden bahsetmemiştim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anıyoruz, salavat getiriyoruz, biraz ondan bahsediyorum ama diğer peygamber kıssalarından bahsetmiyorum. Neden? Daha erkendir herhalde diyorum. Ürkebilir, endişe edebilir, nasıl anlatabileceğimi bilemiyorum.
Oysa oyunla işte tam da o annenin yaptığı gibi. Bu bebek Hazreti Musa bebeği hatırlatacak bize. O çok tatlı bir bebekti. Onun da böyle bir sepeti vardı. Bir derede yolculuk yapmıştı diyor belki de sadece. Tohum ekiyor arkadaşlar. Daha fazlasını vermemize gerek yok. Ama tohumlar ekelim. O bebek bağ kuruyor. O günden sonra daha fazlasını yapabilirim diye düşünmeye başladım. Daha fazlasından kastım şu değil. Çocuklar sizinle beraber bir kuyu tasarlayalım, kuyuya bir figür atalım. Bundan bahsetmiyorum. Ama biz biraz böyle düşünüyoruz, öyle değil mi? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çocuğu olan onunla çocuklaşsın hadis-i şerifini sanki çok da doğru okuyamıyor olabiliyoruz genel gözlemim. Mesela kıssalarla ilgili bir eğitim dizisindeydik ve eğitimci arkadaşlara dedim ki Hazreti Yusuf'un hayatının bütününü mü anlatıyorsunuz? Tabii ki de dedi bir arkadaş, hocam hepsini anlatıyoruz çünkü öyle olmalı değil mi? Kur'an'da hepsi anlatılıyor. Kur'an'daki her şeyi çocuklara anlatıyor muyuz? Herkese akıl derecesine göre davranınız. Hadis-i şerifini niye unutuyoruz? Peki kuyuyu da anlatıyor musunuz dediğimde bir arkadaş dedi ki anlatıyoruz hocam, çocuklaştırarak anlatıyoruz. Ne yapıyorsunuz? Minyatür birer kuyu tasarlatıyoruz. Yahut da çöp kovası alıyoruz. Bu arada dört altı yaştan bahsediyorum. Çocukları çöp kovasının içine koyup çıkartıp bu durumu empati yapmalarını, anlamalarını sağlamaya çalışıyoruz dediler. Bunları anlatmak mecburiyetinde değiliz oysa. Bakış açımızı değiştirmemiz lazım. Kuyuyu minyatürize etmek ya da çöp kovasından bir kuyu türetmek değil yapmamız gereken şey. Başka bir tarafından tutup tanıtabilmek Hazreti Yusuf Peygamberi. Oyun odaklı bakmamız gerek. Çocuğun dilidir oyun. Çocukça konuşabilmemiz lazım. O yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da az önce söyledik ya, çocuğu olan onunla çocuklaşsın diyor. Bu perspektiften bakmamız gerek dünyaya. Nasıl oyunlaştırabilirim? Namaza gidişi bile oyunlaştırabiliriz. Bir abdest almaya gidiş için bir şarkı bile uydurabiliriz kendi aramızda. Kabe, küçük bir Kabe maketi alıp, küçük hacılar alıp evladımıza ya da kendimiz kutulardan yapıp lebbeyk Allahümme lebbeyk diyerek aslında çocuğun Kabe ile bağ kurmasını sağlayabiliriz. Küçük düşünmeyelim, büyük düşünelim ve etrafımız materyallerle dolu, malzemelerle dolu. Bunu ihmal etmeyelim. Bir pet şişeden türetebileceğimiz yüzlerce, binlerce oyun var. Acaba siz neler türetebilirsiniz? Bakmak lazım etrafa.